Sayın Selahattin Demirtaş'ı ve Sayın Selçuk e, Kozağaçlı'yı ziyaret ettim. E, önce şunu ifade edeyim. E, kendilerini sağlıklı görmek açısı açısından son derece e, güzel, hem sağlıklı olmaları hem e, Türkiye'nin sorunlarını yakından takip etmeleri beni çok mutlu etti. E, Sayın Demirtaş e, sivil siyasetin öncüsü. E, Türkiye'de e, herkesin huzur içinde yaşamasını, mutlu yaşamasını arzu ediyor. E, Türkiye'yi yakından izliyor, dünya siyasetini yakından izliyor. Sayın e, Kozağaçlı da aynı şekilde. E, dolayısıyla bizim görevimiz e, yeni bir siyaset dilini e, Türkiye'ye egemen kılmak. Türkiye'de bütün e, arkadaşların, bütün yurttaşların, e, bütün dostların huzur içinde yaşamasını, sağlıklı yaşamasını, barış içinde yaşamalarını, düşüncelerini özgürce dile getirmelerini e, arzu ediyoruz. E, Ben Sayın Demirtaş'ı uzun süredir izliyorum. E, Kendisini e, yakından görmem, e, uzun bir sohbet gerçekleştirmemiz de benim açımdan son derece yararlı oldu. Türkiye siyasetini de konuştuk. Komşularımızdaki gelişmeleri konuştuk. Dünya siyasetini konuştuk. Az önce de ifade ettim. Yeni bir siyaset diline ihtiyaç olduğumuzu da her iki değerli arkadaşımız, siyasetçi arkadaşımız dile getirdi. Gerçekten barıştan yana, huzurdan yana, beraber yaşamaktan yana, e, sivil siyasetin ne kadar önemli olduğu vurgulandı zaten. Dolayısıyla bu çerçevede e, bir görüşme yaptık, bir değerlendirme yaptık. E, Ben tabii Türkiye'de e, hiç kimsenin e, düşüncelerinden ötürü hapse atılmasını istemem. E, Düşünceyi saygıyla karşılarız. Kendilerinin düşüncelerine katılırız veya katılmaz. O ayrı bir şey ama düşünce, düşünceyi bir kişinin düşüncelerini ifade etmesi son derece değerlidir ve demokrasilerde bu kaçınılmazdır. Böyle olması gerekir. İki değerli arkadaşımız da benim siyaset konusunda ve Türkiye'de sorunların çözümü konusunda ne kadar samimi oldukları, olduğumu biliyorlar zaten. Dolayısıyla bu çerçevede ben olaylara yaklaşıyorum. O dönem iktidar bir anayasa değişikliğini terör olayı üzerinden referanduma sunmak istiyordu. Bu çok daha büyük sorunlar yaratacaktı Türkiye açısından ve biz buna engel olduk.
Dolayısıyla bizim bakış açımız e, Türkiye'de huzurun olması, Türkiye'de yeni bir siyaset dilinin, sivil siyaset dilinin gelişmiş olması, e, Türkiye'de terörün sona ermesi, e, Orta Doğu coğrafyasında barışın olması, huzurun olması, e, Türkiye'de insanların huzur içinde yaşamaları, e, kendi kimliklerine, herkesin kendi kimliğine başkalarının saygı duyması, saygı göstermesi. Bu çerçevede zaten aramızda herhangi bir ayrılık da yok. Dolayısıyla düşüncelerimizi rahatlıkla ifade edebiliyoruz. Ülkemizde e, huzur içinde yaşamak istiyoruz. Gençlerin yurt dışına e, gidişleriyle ilgili kaygılarını da dile getirdi e, iki değerli e, siyasetçi arkadaşımız. Doğrudur, gençlerin yurt dışına e, gitmeleri, geleceklerini yurt dışında aramaları e, gerçekten kaygı verici bir olay. E, Türkiye'nin bu sorunu çözmesi lazım. Gençler ev alamayız, araba alamayız, düşüncelerimizi ifade edemiyoruz diye başka beklentiler içine e, giriyorlar ve Türkiye en değerli varlıklarını maalesef e, kaçırıyor. Bu konudaki e, kaygılarını da dile getiriyor. E, Türkiye'de siyasetin, e, şimdi siyaset demokratikleşmediği ölçü, e, demokratik, affedersiniz, Türkiye demokratikleşmediği sürece e, normalleşme olmaz. Normalleşmenin temel koşulu e, demokratikleşmedir. Düşüncelere saygıdır. Herkesin düşüncesini özgürce ifade edebileceği bir ortamın yaratılmasıdır. O zaman zaten normalleşme olur. Ama siz hala otoriter yapıyı e, sürdürür ve bu otoriter yapıyı güçlendirmeye kalkarsanız zaten arzu etseniz de demokratikleşme olmaz. Yani işin özünde e, demokratik, demokrasiyi bütün kurumlarıyla, e, düşünceleriyle, kurumlarıyla dile getirmek ve bunları yaşatmaktır. Eğer bunlar olmazsa zaten demokrasi dediğiniz şey e, gelişmez yani. Demirtaş e, dışarıda olsaydı e, sivil siyasetin önü çok daha rahat açılırdı ve ben eminim e, terör olayları da biterdi. O nedenle e, Sayın Demirtaş'ın içeride tutulmasını asla doğru bulmuyorum.
Olabilir. Al bunu.
Arkadaşlarım müsaade edelim araca.
Şimdi
Mehmet full panik.